Amerika Birleşik Devletleri New York'taki Birleşmiş Milletler Plaza'daki yeni heykel, Daniel ve Vahiy kitaplarında anlatılan canavara benzemesi nedeniyle tartışmalara yol açtı.
Amerika Birleşik Devletleri New York'ta Birleşmiş Milletler Plaza'daki yeni heykel, Daniel ve Vahiy kitaplarında anlatılan canavara benzemesi nedeniyle tartışmalara yol açtı. Birleşmiş Milletler Twitter üzerinden paylaştığı mesajda, Jaguar ve Kartal'ın birleşimi olan heykelin Meksika, Oaxaca hükümeti tarafından bağışlandığını duyurdu. Meksika'nın Birleşmiş Milletler Büyükelçisi'ne göre Oaxaca valisi Alejandro Murat, Meksika kültürünün gücünü temsil etmesi için heykeli Birleşmiş Milletler'e gönderdi. Büyükelçi bir video mesajında, heykel Meksika'nın güçlü bir kültüre sahip olduğunu Birleşmiş Milletler'e göstermek amacıyla gönderildi. yetmiş altı yıl önce olduğu gibi günümüzde de Meksika uluslararası barışın ve güvenliğin koruyucusu olmaya devam ediyor ifadelerinde bulundu. Öte yandan insanlar heykeli Daniel ve Vahiy kitaplarında anlatılan canavara benzeterek sosyal medya üzerinden tepkilerini dile getirdi. Dört büyük canavarın tanımlandığı Daniel yedi yirmi dörtte, gece bir görümde göğün dört rüzgarının büyük denize saldırdığını gördüm. Denizden birbirinden farklı dört büyük yaratık çıktı. Birinci yaratık aslana benziyordu. Kartal kanatları vardı yazıyor. Vahiy kitabında elçi Yuhanna, Daniel'in belirttiği tanıma uyan bir canavardan daha bahsetti. Vahiy on üç ikide ise gördüğüm canavar parsa benziyordu. Ayakları ayı ayağı, ağzı aslan ağzı gibiydi. Ejderha canavara kendi gücü ve tahtıyla birlikte büyük yetki verdi yazılı.